Merhaba arkadaşlar, günlük kamu personel atama ilanlarını takibe devam. Bu arada yeni bir Instagram sayfası açtık. K P S S atama takip. İlk yoruma sabitliyorum. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Bugün Sahil Güvenlik Komutanlığı, Ticaret Bakanlığı ve dört tane farklı kurumdan atama ilanı var. Öncelikle Sahil Güvenlik Komutanlığı'na baktığımızda on yedi yirmi altı Kasım tarihleri arasında başvurular yapılacak. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak arkadaşlar. Hemen birlikte kadrolara bakalım. Arkadaşlar öncelikle altmış K P S S istiyor kadrolar. İhale kontrat uzmanı, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunları, beden eğitimi öğretmeni, gene ilgili bölümler, su ürünleri öğretmeni, arama kurtarma uzmanı, gene kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerinden istiyor. Ön mali kontrol uzmanı maliye bölümünden istiyor. Grafiker, grafik ve grafik tasarım bölümlerinden istiyor. Mal sorumlusu memur ise muhasebe, muhasebe vergi uygulamaları, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları ve maliye bölümlerinden, bir de normal düz memur, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı bölümlerinden alım yapacak. Geldik Ticaret Bakanlığı'na. Yine altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre arkadaşlar başvuru yapılacak. yirmi dört Kasım beş Aralık tarihleri arasında gene E-Devlet üzerinden online kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Kadrolar ve bölümlere bakalım birlikte. Mühendis alımı olacak arkadaşlar. Makina, inşaat, elektrik, kimya, endüstri mühendisi olacak. Büro personeli alımı da çok fazla olacak. En az dört yıllık fakültelerin yüksekokul ve çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler, ekonometri, finans ve bankacılık, gümrük, işletme, iktisat, kamu yönetimi, maliye, muhasebe ve finansman, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret ve finansman gibi bölümlerden ve lojistik de var bölümlerden alımlar olacak arkadaşlar. Çok fazla, bunu da takip edebilirsiniz. Günün üçüncü ilanına geldiğimizde İstanbul İli Beykoz Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere zabıta memuru alım olacak. Burada da arkadaşlar yirmi bir tane kadro ve dört tane kadro ayrı ayrı. Mahalli idareler, yerel yönetimler, çevre koruma, çevre koruma ve kontrol, ceza infaz ve güvenlik sistemleri, özel güvenlik ve koruma gibi bölümlerden. Diğer zabıta bölümü ise yine yerel yönetimler, çevre koruma, infaz güvenlik, özel güvenlik ve koruma gibi bölümlerden yetmiş K P S S istiyor arkadaşlar. Ve günün son ilanı Tokat ili Turhal Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere altmış K P S S harita mühendisi alımı yapacak. yirmi iki Aralık yirmi dört Aralık tarihleri arasında Turhal Belediye Başkanlığı'na başvuru yapabilirsiniz. Hem Instagram sayfamızdan unutmayın, ilk yoruma sabitliyorum K P S S atama takip sayfamızdan hem de YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi, çarşamba, cuma akşamları canlı yayın açıyorum. Sorusu olan arkadaşlarımızı beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.